Herkese selam dostlarım. Bugünkü videoda e, biraz sorularınız üzerine çekeceğim bir video olacak. Çünkü sürekli aynı soru gelmeye başladı. Bu pandemi döneminde e, herhalde benim tahminim sürekli köpek sahipleniyorsunuz. Köpek sahiplenme yüzde üç yüze kadar artmış. E, umarım o pandemi bittikten sonra o hayvanları sokağa atmazsınız, normal rutine döndüğünüzde. Neyse, e, köpek sahiplenme özellikle Cocker üzerinden biraz bilgi vermek istiyorum bildiğim kadarıyla. Onları aktarmak istiyorum dostlarım bugün. Yani zaten bir önceki videoda Simba ile nasıl tanıştığımı anlattım. Biraz şimdi bana soruyorsunuz, yani ben bir Cocker almak istiyorum, nasıl alabilirim, nereden alabilirim falan filan. Öncelikle benim ilk önerim dostlarım, bir pet shop'tan almamanız yönünde. Çünkü yani yanlış anlaş, ben köpek satışına, komple köpek satışına karşı değilim. Ama nasıl değilim? Pet shop'tan köpek satışına karşıyım. Hem de yüzde yüz karşıyım. Yani bunun zaten bana göre e, kontrol ediyor, kontrol ediliyor olması, hatta yasaklanıyor, yasaklanması lazım. E, mesela Kadıköy'de yasak. Buna belediyeler karar veriyor. E, Sakarya'da serbest. Neden pet shop'ta satışına karşıyım? Çok basit bir sebebi var. E, hayvanları arıyor, alıyorlar oraya. Hayvanları o kafeslere koyuyorlar. Hayvanlar orada iki ay, üç ay artık satılana kadar ufacık kafeslerde ne dışarı çıkıyor, ne bir sosyalizasyon yapıyor, ne yemek ve kaka dışında hiçbir bakımı yapılmıyor. Böyle bu şekilde köpeklerde zaten travmalar oluşur. Bu köpek, bu şekilde köpekler mutsuz olurlar. Siz bunları satın alıyorsunuz. Çoğunda travmatik durumlar oluyor. O köpeklere de üzülüyorum tabii. Ama bunları satın alarak, pet shop'taki köpekleri satın alarak insanlara para kazandırmış oluyoruz ve bunu teşvik etmiş oluyoruz. Ee, işte geçen birisi yazmış pet shop'tan bin liraya. Arkadaşlar, e, yani ben size şimdi burada doğruları söyleyeceğim, gerçekleri söyleyeceğim. E, hoşunuza gider gitmez onu bilmiyorum. Ama gerçekleri söyleyeceğim yani. Bir cocker yavrusu, eğer cins bir köpek edinmek istiyorsanız dostlarım, para vermek zorundasınız. E, yani kimse size cins köpeğini bedavaya vermez. İstisnai durumlar haricinde tanıdığınızdır, tanıdığınızın tanıdığıdır ya da ekstrem başka bir olay olmuştur. Onun dışında kimse size cins köpeğini, yani bir cocker'ını bedavaya vermez ya da değerinin altında vermez. Bu iş böyle. Ama eğer bir köpek sahiplenmek istiyorsanız, bir cins takıntınız yoksa, ille de bunu alacağım, ona yönelik bir arzunuz yoksa, dışarısı köpek kaynıyor. Bedavaya köpek alabilirsiniz. O harcayacağınız parayı köpeğinize harcayabilirsiniz. Barınaklarda atılmış bir sürü cins köpekler de var. İlle yavru almak zorunda değilsiniz ki, yavrular da vardır. Ama bir cins köpek almak istiyorsanız Buna para ödemek zorundasınız. Ve bir Cocker'ın bin lira olma ihtimali yok dostlarım. Öncelikle bir köpek sahiplenirken annesine, babasına, hatta dedesine kadar araştırmanız gerekiyor. Çünkü belli başlı hastalıklar genetik olarak köpeklere geçiyorlar. Ee, ve kalı-, kalıtsal olarak kalıyor. E, aile içinde bir çiftleştirme var mı? Akrabasal bir çiftleştirme, yakın birinci dereceden bir çiftleştirme var mı? Buna bakmanız gerekiyor. Bunu araştırmanız gerekiyor. Bir açıkça bir Cocker'ın, e, yavru bir Cocker'ın, orijinal yavru bir Cocker'ın fiyatı üç ile altı arasında değişir. ona kadar çıkar dostlarım. İyi bakılmış, iyi eğitilmiş, annesi babası eğitimli, yani secereli. Secere nedir? Önce onu söyleyeyim. Secere aynı bizdeki gibi köpeğin bir nüfus cüzdanı, hatta E-Devlet şifresi olarak da düşünebilirsiniz. Nasıl E-Devlet'e girince, şifrenizi yazınca bütün bilgileriniz çıkıyor. Mahkemeden, e, geçirdiğiniz hastalıklara, aldığınız hastane kayıtlarına kadar. Secere de bir köpeğin annesinin, babasının, dedesinin, işte büyük annesinin kayıtlarının bulunduğu, eğer annesinin babasının varsa katıldığı yarışmalar onların bulunduğu, varsa, e, ödülleri, şampiyonlukları yarışmalardan onların bulunduğu, geçirdiği hastalıkları, e, genetik kodlamasını bize anlatan bir belge. E, yani aslında bir nüfus kağıdı gibi bir şey. Yani mesela ben şimdi Simba'yı bebekliğinden beri videoya çekiyorum ya mesela. Bu bir secerenin secesi, seceresi. Yani secere bize, e, onaylı bir şekilde bir köpeğin safkan olduğunu ve geçirdiği ne kadar, e, kendi ırkına göre kaliteli olup olmadığını anlatan bir şey. E, ama ille bir, e, köpek safkan diye seceresi olmak zorunda değil. Çünkü, e, bu federasyona başvuruyorsunuz bilmem ne bla bla bla. Yani yarışmalara sokmayacaksanız çok da bir, e, mühim, mühim bir mesele değil. Ama, e, seceresi olmasa bile o köpeği gidip annesini, babasını, dedesini araştırmanız gerekiyor. Eğer ille de bir cins köpek alacaksanız kazıklanmayın diye söylüyorum bunu. bin liraya, dokuz yüz liraya satılan cocker'ların ya da diğer cins köpeklerin, mühim değil, e, pet shop'larda muhtemelen ya kırmadır anneden, dededen. E, ya bunu da böyle söylüyorum ama köpeğin kırması bilmem nesi çok mühim şeyler değil. Ama satın alacaklar için söylüyorum dostlarım. Ya kırmadır ya da bir damızlık köpek edinilmiştir bir yerde. altı ayda bir, işte en kısa sürede, yani sağlıksız olarak ikide bir de çiftleştirilen bir dişi köpek vardır. Bu zaten sağlıksız bir durum. Üstüne o hayvanları kafeslere kapatıyorlar. Yani, e, şuna karşıyım. Bir yerden beş yüz x bir rakama köpeği alıp üzerine x bir rakam koyup kar etme durumuna karşıyım. Ama İşte yıllarca köpek bakmış, e, hayatını köpeğine vermiş, kendi köpeği olan e, bir insandan gidip güvendiğiniz, baktığınız, e, annesini babasını size gösterebilecek, anlatabilecek, geçirdiği hastalıkları anlatabilecek bir şahıstan gidip de köpek, cins köpek emin olup alabilirsiniz iyi araştırıp ya da büyük üreticilerden, Türkiye'de çok üretici var, yani iyi kaliteli büyük üreticilerden secereli, seceresiz köpekleri alabilirsiniz. Burada önemli olan şey daha önce annesinin babasının geçirdiği hastalıklar, ırkın saf olup olmadığı, bunlar fiyatı arttırır veya düşürür. Aldığı eğitimler fiyatı arttırır veya düşürür. Neden? Çünkü annesi ve babası eğer eğitim almaya, yani sakin olmaya, stabil algısı olan köpeklerse, sakin köpeklerse, daha önce bir hastalık bununla ilgili geçirmemişse, eğitimli köpeklerse, yani temel itaat bile olsa eğitimli köpeklerse muhtemelen yavrular da buna yatkın olacaktır. Kesinlikle böyle olacaktır demiyorum. Sizin de tabii bununla ilgili vereceğiniz eğitim çok önemli. Ama buna yatkın olacaktır. E, bu da fiyatı değiştirir yani. Açıkçası şöyle söyleyeceğim. Yani ben eğitmeyeceğim, öyle yapmayacağım, böyle yapmayacağım falan diyorsanız ben e, öncelikle bir üreticiden almanızı tavsiye ederim. E, eğer çok pahalı geliyorsa, bulamıyorsanız e, ya da e, bir şahıstan almanızı e, tercih ederim. Ama böyle merdiven altı, lapşap köpeklerini üreten insanlardan bahsetmiyorum. Düzgün, güvenilir, bildiğiniz ya da öğrendikten sonra güvenilir gelen, iyice araştırdığınız bir kişi. Zaten o adam köpeğine, kendi köpeğine bakarsınız iyi bakıyordur. Vereceğiniz parayı da muhtemelen köpeğine harcayacaktır. Yani onu bir kar amaçlı alıp da bunun ticaretini yapmayacaktır. Muhtemelen diyorum. Bakın gene istisnalar dışında konuşuyorum. İyi bir cins köpeğini çiftleştirdiyse onun alıcısı çok olur dostlarım. Onun alıcısı çok olur. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Biz e, daha önceki videolarımda var. American Staff Emre'yi almıştık biliyorsunuz. Siyah full Roma. Küçüktü o videolarda, şimdi kocaman olmuş. Biz onu bir doktordan aldık. Çok iyi araştırıp, uzun süre araştırıp aldık ve kötü olmayan da bir rakam verdik köpeğe. Yani şunu demek istiyorum burada. Adam doktordu dostlarım. Köpek üreticisi değildi. Koskoca bir doktordu yani. Ünvanı doktor olan biriydi. Ama yine de para aldı, verildi. Yani şunu söylemek istiyorum. Kimse size durup dururken cins köpeğini bedavaya vermez. Vermez yani dostlarım. Vermez. İstisnalar dışında tanıdığınız dostunuz, eşiniz ya da ekstrem bir olay olmazsa vermez. Çünkü adam ona Çok yüksek masraf harcıyor. Köpeğe bakmak zor bir şey, masraflı bir şey. Ee, onu oradan en azından eşitlemiş oluyor gibi bir şey yani. Bir de zaten onun alıcısı dediğim gibi çok olur. Benim burada söylemek istediğim şey gidip yani Cocker zannedip ya da X bir Doberman zannedip ya da bilmem ne zannedip aslında öyle olmayan köpekleri ucuza alıyorsunuz ya da e, problemli köpekleri e, alıyorsunuz ve bunu teşvik etmiş oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Yani iki kuruş olacak diye, ucuz olacak diye gidip pet shoplardan almayın. Biraz araştırın, biraz emek verin. Nasıl bulabilirsiniz? Bu arada bedavaya da illaki bulabilen olacaktır. Yani adam hiç işi yoktur, birilerine hediye etmek istemiştir. Bunlar olacaktır. Bunlar istisnalar. Bunların dışında söylüyorum. Yine de Facebook gruplarına bakın. Facebook'ta sahiplendirme grupları var. İnternetlerde köpek sahiplendirme grupları var. İnternet siteleri var. Google'a yazdığınızda çıkar. Bunları tek tek girin, araştırın. Hadi yürü bakalım Simba. Yani bu iş böyle dostlarım. Do- yani ben size doğruyu söylüyorum. Gerçeği söylüyorum. Kimse size e, durup dururken cins köpeğini hiçbir bedel karşılığında almadan vermez. Ya bir de bedavaya sahiplenmek isteyen insanlar var. Ondan sonra bir bakıyorsunuz, alıyorsunuz, veriyorsunuz ya da onları da duyduk, gördük. Bu sefer alıp o kendisi çiftleştirip parayla satmaya kalkıyor. Yani bu, bu konularda hiç kimseye güvenmeyeceksiniz dostlarım. Kesinlikle kimseye güvenmeyeceksiniz bu dünyada. Çünkü bunun e, bir maddi değeri var dostlarım. Kabul edin veya etmeyin. Cins ırkların, bu hayvanlar değerli hayvanlar. Bu hayvanların satışı var. Bu hayvanların ederi var. Ederi olan bir şeyi öyle durup dururken kimseye veremezsiniz. Nasıl bakacağını bilemezsiniz. Bir de şöyle bir kafa var. Bu parayı veriyorsa zaten ekonomik durumu iyidir diye bir kafa var. Parayı verseniz bile size onu sahiplendirmeyen kişiler varsa, yani sizi çok araştıran, bazen okuyorum, şey duyuyorum. Ya bir köpek sahiplenmek istedik, adam evimizin fotoğrafını bile istedi. Evet, işte o adamdan sahiplenebilirsiniz biraz araştırıp. Sizden evinizin fotoğrafını isteyen adam muhtemelen o işi para umrunda olmadan yapıyordur. Zaten o paraya onu satabilir istediği kişiye. Sizi çok araştıran insan köpeğinin iyi bakılıp bakılmayacağını düşünüyordur. Mesela ben şimdi Simba'nın bir yavrusu olsa, onu sahiplendirecek olsam, yani inciğini, cinciğini, gıncığını araştırırım yani. Öyle öyle kolay yok. Bırak beş bin lirayı, on bin lirayı, elli bin lira verse benim istediğim şartları yerine getirmese o köpeği benden alamaz dostlarım. Hiçbir parayla alamaz. O yüzden sizi iyi araştıran, köpeğe değer verdiğini hissettiğiniz insanlardan gidip sahiplenebilirsiniz. Öyle yalap şap sahiplenmenizi önermem. Ama öyle de sahiplenirsiniz. Yalap şap siz çok iyi eğitirsiniz. Bir, bir durum yaşamazsınız. O ayrı bir şey. Simba'yı alırken Kardeşini gördüm, babasını gördüm. Babası zaten komşumuz, annesini gördüm. Yani bu durum böyle. Yavru sahiplendirilecekse, bir köpek çiftleştirilecekse bana göre öyle yani köpeğin canı istedi diye gidip de çiftleştirilip ondan sonra yavrular elde kalınca fotoğraflarını internete atıp öyle bir dünya olmaz dostlarım. Bu doğru değil. Hadi gene öyle oldu. Öyle isteyenlere de lap lup veremezsiniz. Mesela ben şimdi emin değilim Simba'yı çiftleştirecek miyim, çiftleştirmeyecek miyim? Daha kararını vermedim. Çünkü e, Simba'yı çiftleştireceksem çok iyi bir dişi olmasını isterim. Yani bana şu zamana kadar daha dokuz aylık Simba elli altmış kişi yazmıştır. Simba'yı çiftleşmek isterseniz buradayız falan filan diye. Onları da anlıyorum. Bebekliğinden beri e, burada. Neredeyse geçirdiği bütün hastalıklar ortada, eğitimi ortada. Ben de şimdi bir köpeğim olsa böyle bir köpekle çiftleştirmek isterim. Ama ben daha o kararı vermedim. Muhtemelen çiftleştireceğim. Şu anki düşüncem bu. Ama yarın bu fikrim değişebilir. Bunu bilmiyorum. Ama çiftleştirirsem de çok iyi şartlarımı kabul edecek. Yani yavrular üzerindeki şartlarımı ve e, dişinin çok iyi bakılmış, iyi mamalarla beslenmiş, e, mümkünse eğitimli bir dişi olmasını, e, sahibinin de kaliteli, karakterli bir insan olmasını iste- isterim ve öyle çiftleştiririm. De- demem o ki dostlarım, iyice araştırın. Cooker özelinde üç liradan beş liradan aşağıya bir cooker olması zor. ona kadar çıkar. Bu aldığı eğitimle, geçirdiği hastalıklarla, annesiyle, babasıyla, yediği mamayla o zamana kadar annesinin babasının nasıl yetiştirildiğiyle, yapılan bakımla değişir. Çünkü muhtemelen bunlar yavruya da geçme olasılığı yüksek olan şeylerdir. Buna göre fiyat değişir. Yani bunu çok soruyorsunuz. Bununla ilgili aslında video çekmek planım yoktu. Ama e, bununla ilgili çok soru gelince bununla ilgili en azından nacizane bilgi vermek istedim bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi e, pet shoplardan satın almanızı önermiyorum. Kesinlikle önermiyorum. O hayvanları oraya kafeslere kapatıyorlar. Yani şimdi oradaki hayvanın ben bin lira bin beş yüz lira olmasını anlıyorum. Ama bak şimdi ben şimdi Simba'yı büyütürken dostlarım, bebekken her gece alıp yanına dog sosyalizasyon videolarını açıp dışarıdaki seslere alışsın diye her gece iki saat o sesleri dinletmişim. En iyi mamaları vermişim. En iyi bakım ürünlerini kullanmışım. Gözüm gibi bakmışım yavruyken. Bir bu yavrunun değeri var. Bir üreticiden aldığınızda muhtemelen iyi bakan birinden bahsediyorum. Orta derecenin üstü bakan birinden bahsediyorum. Yine istisnalar bozabilir. Bir de kafeste duran, iki aydır, üç aydır kafeste duran, o kafese koyan kişinin tek amacı onun üzerinden para kazanmak olan bir şahıstan köpek almak var. Yani aradaki farkı anlayın diye söylüyorum. Ya umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Çok dikkatli bir şekilde alacağınız yavruyu seçin.
Para veriyorsanız özellikle çok dikkat edin. Çünkü kazıklanmanızı istemiyorum. Bu piyasa kötü bir piyasa. Dolandırıcıların en çok kol gezdiği piyasa. Yavruyu alırsınız. Allah korusun yarın bir gün hastalığı vardır, ölür. Kronik bir şeyi vardır, uğraşırsınız. Yani siz o köpek diye alırsınız, aslında o köpek çıkmaz. Yani bana sorarsanız e, barınaklar köpeklerle dolu ve cins köpeklerle dolu. Sokaklar köpeklerle dolu. Ama şimdi ben bunu söyleyince zaten alacak olan alır. Bunu söylememin bir manası var mı yok mu o bilmiyorum. Boş yani. O yüzden ille cins köpek almak isteyenlere söylüyorum. İlle bir cooker almak isteyenlere ya da diğer cins köpekleri almak isteyenlere söylüyorum. Dostlarım iyi araştırın. Yani paranızla rezil olmayın. Bunun bir değeri var. Bunun değerinin altında eğer bir şey size veriliyorsa bunda bir sıkıntı olabilir. İlle olur demiyorum. Yani ama iyice araştırmanızı öneriyorum. Öyle beş yüz liraya, bin liraya bu köpekleri gidip de bir yerlerde bulamazsınız yani. Bulursanız da iyice bir araştırmanızı tavsiye ediyorum. Ee, diyeceğim o ki yani bu konuda çok bilgi kirliliği var. Ee, benim fikirlerim bu yönde. Ee, yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Ama yani dediğim gibi bunların bir değeri var dostlarım.
Simba.
Videoyu bitiriyorum. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz şimdi biraz Simba ile yürüyelim. Ne oğlum? Mutlu günler diliyorum hepinize. Görüşürüz.